Hakaret mi?
Açıp birbirlerini tanısınlar.
Ha, hareket. Harakat ne o amanın? Ya burada avelliğine bunun.
Kemal.
Ya bir şey diyeceğim baba.
Bir şey diyeceğim bu arada. Şunu da atıyorum. Buna çok güldüm.
Dur bakacağım dur.
Lan kapatsana.
Baba gözünü kapat. Lan sen mal mısın?
Hareket, hareket, hareket.
Mal. Amına kodum doktoru da seçti, Jester'ı da seçti, Vampir'i de seçti. Ben anlamadım. Ben üçlü niye ben seçtim oğlum? Konuşayım diye mi burada? Ya Mito'nun haylazlıkları işte. Hepiniz yarak atmışsınız bu arada, eyvallah. Akşam bana yazdı. Bu ne dedi? Kemal Allah belanı vermesin yazmış WhatsApp'tan, yarak böyle. Hashtag Röh'ten selamlar diyor. Mito burada her bir şey seçtiğinde bana dokunuyor. Benim de beyin yandı amına koyayım. Yanlışlıkla mı dokunuyor biri bilmem ne diye. Bu adam dokunuyormuş. Yani ondan dolayı ben karıştırdım da geldim burada. Yine amına günün malı olduk ya. Günün aveli olduk ya. Yani şu olması kusursuz daha.
Hiç de sırıtmadı yani.
Kim götümü elledi benim?
Ben ellemedim.
Hiç de sırıtmıyor Kemal bu arada günün malı olmadı.
Baba. Kemal durur mu yapıştırmış cevabı. Dur, Emre'nin attığı nerede? Ferit Anlos'un yayınından gelen Kemal'i karşılıyor.
Çay söyleyeyim abi.
<laughs>
Çok güldüm buna. <laughs>
Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ya amına kodu. Çay
<laughs> Ne yapayım? Ne yapayım nereden çıktı ya? Ne yapayım? O nereden çıktı? Ne yapayım? Bir de böyle.
Ama o hani bu şeyde filan miyimdi ya.
Allah Allah. Ne yapayım?
Orospu çocuğu bu korona ya. Çık lan dışarı siktir.
Kesin Oğuz sen ne oldun? Sen bir...
Oo, Jurox'u senden mi geldi o ses?
Lan korona morona değilim lan amına koy.
Korona!
Sen bak. Sen kontrole Oğuzhan direkt.
Oğlum git salak PCR, PvP, PvE testlerini yaptırsan oğlum.
Lan iyiyim lan iyiyim mal. Lan Allah Allah, belki testlerimi yaptırdım doktora şey edeceğim, korona edeceğim.
Kemal ben
Sen kesin onu, bu Avel gitmiş arkadaşlar korona testi diye bunu çubuğu vermişler, sok demişler, bu da götüne sokmuş, korkuyor şimdi. <laughs> Sokma oğlum, burnuna sokuyorsun oğlum o çubuğu.
Öyle değil miydi? Öyle değil miydi? Öyle değil
Burnuna bazı.
Kemal ben bir şey söyleyebilir miyim?
miydi oğlum?
Kemal ben bir şey söyleyebilir miyim?
He.
Şimdi benim yayın 2-3K da ben fazla kişiyle seslenemiyorum buradan. Şimdi sen de 21K da.
Tamam.
Ben Fahrettin amcaya seslenmek istiyorum buradan. Bir şey söyleyebilir miyim Fahrettin amcaya?
Bakanımız mı amca dedi.
<laughs> Ne oğlum?
Bir dakika baba, ben kameradan çıkayım da. Bu çocuğun ne diyeceği belli olmuyor.
<laughs>
Şimdi savcılık mavcılık.
Bakanım konuşan Eray Özkenar, eski Riot Moss, şimdi Eray, Verified'li yayıncı kendisi. Buyur Eray'cım.
Ya Fahrettin Bakanım, Fahrettin amcam bir şey söyleyeceğim. Ben spora gidiyorum da benim kısıtlamayı biraz daha şey yapsak mı, genişletsek mi? Vallahi söz spora gidip daha iyiye gideceğim.
He olur bir koronayla konuşsun bakanımız. Ya geri zekalı adam, Allah Allah. Adam istese zaten diyor ki yani adam sizin ileride rahatça çıkabilmeniz için şimdi bu hamleleri yapmıyor mu aslında Emre Bey?
Kemal bir de ben bir şey daha söyleyeceğim. Bizim yakında cahil cüella yapmamız lazım. Çünkü aşı bulunmuş.
Bir kesin lazım. Kesin lazım. O aşının içindeki
Kesin lazım.
Ben buldum.
partiküller, antikorları incelememiz lazım.
Ben buldum bu arada. Ben buldum aşıyı.
He. Ne buldun?
Korona birinden korona alsak, panzehir gibi koronadan panzehir yapsak korona aşısını şey yapmaz mıyız?
Şimdi aptal orospu seni. Şimdi ben sana anlatayım koronavirüsünü. Zaten sana aşılı yapıldığı zaman sana koronavirüsü verecekler biliyorsun değil mi? Ananı sikeyim ben bunu nereden öğrendim lan?
Evet.
Oğlum sikeyim.
Evet, sen bunu nereden öğrendin? Hangi filmden öğrendin Eray sen bunu?
Arkadaşlar şimdi dediğiniz şeylerde yanlış bir şey yok. Emre'cim sen müdahale etmeden ben hemen halledeyim. Dediğiniz şeylerde çok da yanlış bir şey yok ama
Büyük ne oluyor niye?
Üçüncü cahil konuşuyor. Üçüncü cahil konuşuyor.
şöyle bir durum var. Zaten şu anda bu virüsü aslında çözebilmek için ilk laboratuvar ortamında
Zaten bu virüs hayatımızın her yerinde.
her yerinde. Ama ilk başta laboratuvar ortamında üretilmesi lazım bunun. Nasıl laboratuvar
Neyde ortamında?
Discord'da bile olabilir.
ortamında? Benim bilgisayarda da var virüs ama onlar farklı. Onları karıştırmayın şimdi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Kemal. Bu koronavirüsünü araştırmak için koronavirüsünü bir yerden bulup alıp getiriyorlar mı amına koyayım? Nasıl araştırıyorlar?
Aynen bu getirmişler o vampir değil de o hayvanın adı neydi lan? Emre sen bilirsin, vampire benziyordu filmlerde hani konu oluyor hep yarasa ha.
Yarasa mı?
Yarasa.
Yarasa hayvanını aynen Çin'den getiriyorlar Eraycığım. Burada özel olarak çorbasını yapıp öyle bir hani oluşturabilir miyiz yani?
Evet.
Oğlum sen mal mısın? Zaten var yani bu. Zaten dışarı çıktın binlerce insan şu anda öyle.
Adam şaka için hazırlık yapmış lan.
Kendi adına konuş, ben değilim.
Geç ana.
Ya ben kendi adıma niye konuşayım virüslüyüm diye, ben de değilim. Var mı herhangi bir şey var mı?
Nasıl değil?
Gel derecemi ölç.
Ya sizin ananızı
Ya oğlum.